Dedim, geleyim mi ey yar? Dedi, gelirsen sevda biter. Sen gel dedim. Dedi, gelirsen vuslat biter. Ve ekledi, aşk sevgilinin yokluğuna talip olmaktır. Dedim, vuslat ne zaman? Dedi, hasreti vuslata tercih edenlerdenim. Dedim, hasret vuslat için çekilir. Dedi, menfaatsiz sevenlerdenim. Ben seni bir gün kavuşuruz diye sevmedim. Ben seni o gün hiç gelmese de vazgeçemeyecek kadar sevdim diyebilmektir aşk.